Osuruktan video girişleri yapmayı, iki kelimeyi bir araya getirip cümle kuramayan, iki videoyu kırpıp peşi sıra koyamayan Metin ikinin sözde içerik üreticilerine bırakıyorum. Size dönelim ahali. Nasılsınız anam? Eğleniyorsunuz mu? Şahsen ben eğleniyorum. İsmini vermek istemeyen takipçim Argus tarafından Metin iki videosu yapmaya zorlandığımdan beri nedendir bilinmez en çok izlenen ve gelir getiren ikinci video Metin iki videosu oldu. İlki zaten gerizekalı Türklerin en çok şikayet edip şaşırtıcı şekilde en çok izledikleri içeriklerden olan LoL script videosuydu. Ben de dedim ki, ben derken kanalın yönetimi Argus kirveye geçti, bilginiz olsun. Neden Metin iki Metin iki videolarına devam etmiyorum? Siz şu introyu bir izleye durun, ben de bir çay kahve kek börek alam gelem. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. Benim destansı Metin iki bilgim otuz seviyeden ibaret. Eğer izlemediyseniz şiddetle tavsiye ederim. Önce sağ üstteki kartta bulunan videoyu izleyin. Her ne kadar doğrudan bir gelişim serisi olmasa da Gektül'ün Metin iki lore'u açısından videoları paylaşım sırasıyla izlemeniz çok daha sağlıklı olacaktır. Bugün burada toplanmamızın sebebi beni yorumlarınızla mükemmel şekilde yönlendirmeniz. Hayır hayır. Metin iki senin oynayabileceğin bir oyun değil yazan yetmiş I Q'lu patolojik o evladı numuneden bahsetmiyorum. Daha çok şu ve şu gibi yorumlar beni motive etti. Ben de dedim ki Piga'nın şanlı macerasına bir yenisini daha ekleyip neden çoklu görevleme yapıp kısa vadede bolcana ejder parçası taşı kasmıyoruz? Bölüm dört. Yancılar yandaşçılar. Şimdi biz bu A T P'leri en iyi şekilde nasıl toplarız? Oyun bize günde beş taneye kadar hak tanımış. Elimizde otuz beş seviye bir ninja var. Evet arkadaşlar, Piga'yı bıraktığınızda otuz seviye olabilir ama ben bir miktar video dışı maden yaptım. Sırlar Yüzüğü isminde bir eşyanın da icat edildiğinden haberim olmadığından kaynaklı için istemeye istemeye tecrübe cukkalamaya devam etti güzide Piga'mız. iki bin yirmi dört yılı Metin ikisinin şartlarını ele alırsak bir hesaba bağlı beş farklı karakter açılıp bu beş karakter ayrı ayrı oynanabiliyor. Anahtar kelime ayrı ayrı. Ne yani arkadaşım, ben Piga ile ikinci köyde sarı bayrağı malum ırklarını avlarken öte taraftan yan karakter şamanımla metinlere vurduramaz mıyım? Vurduramam. Peki Gameforge, öyle olsun. Her yeni hesap için benden doksan Türk lirası talep et. Hayır abisi, alıyorsun paramı da bari bir halta yarasın. Rastgele oyundan atmaları mı sayayım, ışınlanırken bug'da kalan karaktere mi üzüleyim, yoksa önüme bir anda belirip oyunu kitleyen ayı safrası jumpscare'ına mı güleyim? Nedir oğlum sizin derdiniz? İşinizi yapsanıza lan. Bu aldığınız app paraları size zehir zıkkım olacak ama da bakayım ne zaman. Dönelim şimdi E T P muhabbetine. doksan liralar verildi, yeni hesap Lucifer'e ittirildi. Destansı ve akıl kârı olmayan bir isim de seçersek A T P muhabbetine balıklama dalabiliriz. otuz seviye fark varken grup kuramama belasından ötürü yeni oluşturduğumuz güzide hesaplarımız Liga, Yiga, Ziga ve daha niceleri birinci köyün aç yabani köpeklerinde ufaktan harmanlanıp ikinci köye ablalarının yanına gidiyorlar. Fedoncu malum ırk sarı bayrakların siber saldırısı sebebiyle baş harfi değişen, gerisi Iga olarak devam eden hesapların birden beşe kasılma serüvenini ne yazık ki ne gösteremiyoruz. Çok da önemli bir hadise yok zaten. beş levele kadar köpek dövüyoruz anam işte. Bölüm beş. Toplu A T P.
Kur'an kursunda SmackDown çağına gelen Liga ve niceleri ablaları Piga'nın yanına vahşilerde X P ve Zamazingo kasmaya yola koyulur. Bu destansı maceranın tohumları her biri otuz seviyeye geldiğinde kırmızı bayrak ikinci köyün tarlasına serpiştirilecektir. Bu aşamadaki nice sorunumuz Piga harici diğer tüm karakterlerin saldım çayıra dönüp bakmadım bayıra cıbıl olması. Ne bir zırh, ne bir kafalık, ne de bir silahları var. Neyse abicim, çözeceğiz bir şekil. Lan ne var ne? Benim öyle sizin gibi her karaktere üç yüz beş yüz wonluk set çekecek ne gücüm var ne de oyun bilgim. Bulmuşuz iyi kötü bir set, takılıyoruz işte. Ha bu arada ilk videonun hemen sonrasında Lucifer sunucusunun baronlarından ismini vermek istemeyen izleyici Wise abimiz nur topu gibi bir geyik boynuzu yayı Piga'ya hediye ediyor. Yiğitlerin ikincisi piyasadaki ninjaların yüz karası, ablasının biricik figası, simyacıdan ejderin götü <coughs> gözü gücünü alıp bohçasını sırtına takıp ikinci köyün yolunu tuttu. Elbet biliyorsunuzdur ama bilmiyorsanız ben yine de söyleyeyim. Bineği olmayan atı ölen Gameforge'un muhteşem politikası sayesinde bineğinin süresi biten agalara sesleniyorum. Birinci köyde simyacıya uğradıktan sonra Yongbi çölüne ışınlanırsanız kapıdan geçerek doğrudan ikinci köyün nezih E T P mekanına varabilirsiniz. beş korluk mesaisi yakında bitecek olan Figa son ejderha parçası taşını da topladıktan sonra bayrağı bir sonraki takım arkadaşına teslim etmek üzere köyün yolunu tuttu. Geçtik efendim beş izlerin ikinci kardeşi Liga'ya. Liga'da da düzen belli. Birinci köyde başla, simyacıdan gücü al, depoya uğrayıp Barbie giydirmeceyi tamamla, ışınlayıcı Yongbi çölü, ikinci köy E T P mekanı. Çok aşamalı bir süreç değil mi sayın değerli izleyici? Peki aklı selim fikri kerim bir insan bu süreçleri bypass etmek için ne yapmalı? Şu orospu çocuğunu keseyim anlatacağım. Ne oldu lan hayvan artığı? Öyle yanına üç beş tane dallama alıp ikinci köyde artistlik yapmayla adam olunmuyor. Ya bu Metin ikide böyle çok para mara dolanıyor diyorlar. Doğru mu o ya? Doğru Gektül Bey. Ya benim de bir iki tane yatırımcı bulmam lazım. Sonuçta ben video etabını geçtim. İkinci etaba geçtim. Sponsor etabına. Anlatabiliyor muyum? E tamam bulalım. Bunun için E P siteleri var. Von satış siteleri var. Ay, konuşma lan. Yatırımcıya von satışçısı denir mi? Ben sana bana sponsor bulalım diyorum. Von satışçısı diyorsun bana. Piga, Liga, Ziga, Figa ve niceleri gibi bir seti aralarında dönüşümlü kullanmak istemeyenlerdenseniz oldukça doğru yerdesiniz. Ben bilirim siz nezih para babaları bir Gameforge'a bağlı on iki farklı hesabın toplamda altmış karakterini ayrı ayrı giydirir, süsler, püsler, küpesini, kolyesini, okunu yayını eksik etmez, ikinci köye otlatmaya bırakırsınız. Takdir ediyorum ve artırıyorum. Bundan sonra alışverişlerinizi Oyunex üzerinden yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Oyunex bünyesinden aldığınız her türlü app kodunu nesne market fiyatının ve dahası piyasanın çok çok altında alabilirsiniz. Açıklamadaki linkten referansımı kullanarak üye olursanız hem sayımızı görürüz hem de yarın bir gün çekiliş için kod istediğimde bakın siteye şu kadar adam çekmişim diyebilirim.
Gektül sizler için var. Bölüm altı. Hasılat. Son olarak Yiga'nın da işini bitirip emanetleri depocuya teslim etmesiyle toptancı Figa'ya elindeki mahsulü eritmesi için fırsat doğdu. Beşer karakterden beş gün toplamda yüz yirmi adet kor açılışı yapmasına saniyeler kaldı. Bir önceki videodan da bildiğiniz üzere toplu açılışların hiçbirinde antikaya çıkacak kadar yükseltme yapılmamıştı. Ey simyacı! Hele geçirme şu ejder taşlarını, o kamburundan yakalayıp depo arkasına çekmiyor muyum ben seni, gör bak. Ulan ömrümü yedin orospu çocuğu, ömrümü. on yıl önce demircinin annesi meze olurdu, şimdi sıra sana mı geldi? Kendi aranızda hangimiz daha orospu evladıyız diye yarış mı yapıyorsunuz oğlum? Dünya kadar taşımı yedin, dünya kadar paramı yedin. yüz yirmi tane kor açtım, eskilerle beraber geçe geçe üç tane mi geçirebildin orospu çocuğu? Görevine henüz başlayıp kardeşlerinden aldığı bayrağı ileri itelemek için konuşlanan Ziga, sarı bayrak mensubu Fedon hayranı malum ırkın yaratığı bir ninja ile karşılaştı. Düşmanını indirmek, malum ırka adab-ı muaşeret kurallarını öğretmek ve kaliteli bir ev sahibi olmak için elinden geleni yapsa da gücü yetmedi anam. Adamın karakterinde asgari ücretle geçinen bir ailenin beş yıllık maaşı var lan. Nasıl bir oyun oğlum bu? Yok mu kırmızı bayrağın nezih sitelerinden şu hayvan artıklarını kovalayacak bir delikanlı?